Hadi Gökalp'cim şimdi.
Merhabalar. Şu an, şu anda biz dağa geldik.
Devam et.
Dağda yüzeceğiz.
Zeus mağarasına geldik şimdi. Oraya gideceğiz. Bekle bekle. Zeus mağarasına geldik şu anda.
Çok garip duruyor. Anne biz şimdi buraya mı gireceğiz?
Evet, oraya gireceğiz.
Aa, suya
Hadi bırak sen onları. Sen anana devam.
bak.
Abi tişört senin.
O da kaplumbağa ya.
Abi araba da senin.
Deniz Alp kaplumbağa.
Onun Ben çıkamam diye düşündüm, önden gittim.
Deniz Alp gel. İn.
Çıkış daha rahat oldu.
Milli Park'ın Kuşadası Davut e, Güzelçamlık Milli Park'ın orada Zeus mağarası var. Şu anda Zeus mağarasının oradayız. Bekleyin. Zeus mağarasındayız şu anda. Zeus mağarasının. Burası Zeus mağarası.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Burası bir mağarası. Şimdi burada suya dalacağım da annem donduğumu
Burası Zeus mağarası. Biz böyle bir şeylerden geçtik. Yukarıda seyir alanı var.
annem de, anneannem nerede kaldı anne?
Biz ama yüzebilmek için anneanne gelmeyecek.
Anneannem nerede?
Biz burada.
Anneanne! Merhaba anneanne.
Anneannesi orada. Anneannemiz orada el sallıyor.
Anne bana donduğumu giydirsene.
Yukarıdan
Yüzeceğim de.
yüzecekler.
Ayşegül, kendin gelebilir misin?
Dikkatlice. Terliğini giy istersen şurada. Terliğini giy ilk önce. Terliğini giy. At, dayımız atlayacak şimdi. Dayımız atlayacak şimdi. Atla bakalım.
Oradan da zıplayacağım mı?
Hop. Evet. Su çok soğuk. Bir buz. Oradan çıktı. <laughs>
Çık çık. Su, su çok soğuk. Anne su çok soğuk, yemin ederim.
Hadi gelin bakalım. Terli, terliğini giy. Terliğinizi giyin.
Gel hadi bak. Buraya gel gel. Gel. Soğuk. Terliğini çıkar. Terliğini bulamayız burada.
Arkasını geçirseler olmaz mı?
Hadi gel hadi.
Hadi dayıya doğru git, dayıya doğru git. Hadi bakalım girin.
Hadi dura dura dura.
Su çok soğuk.
Hadi bakalım hadi.
Hadi yüz bakalım yüz.
Yüzmem ben, bu çok soğuk.
İyi hadi çık o zaman. Gel.
Gel ben sen de girecek misin?
Şurada oynayabilirsiniz şey salonunda. Burası
Gel lan gel gel hadi gel.
bir mağara ve buradan da o şekilde indik.
Ver elini sen, ben alacağım seni.
Annem orada.
Acıyor resmen.
Su nasıl su?
Soğuk soğuk.
Buz, buz, su. Zeus Mağarası. Burası Zeus Mağarası'ndayız şu anda. Güzelçamlı Milli Park'tan geldikten sonra hemen Milli Park'ın yan tarafında Zeus Mağarası var.
Buz attı.
Burası bir mağaranın içi. Üstten bakılıyor ama girmek isteyenler için çok uzun bir yol geçmesi gerekiyor.
Ya düşecektim ya. Sinir olurdum. Oo, sinirlendim şu anda.
Sinirlenmiş çünkü giremiyor, çünkü çok soğuk, giremiyorlar. Giremiyorlar çok soğuk olduğu için. Girmek isteyenler, burası Zeus Mağarası. Çok soğuk suyu, karanlık.
Burası.
Orada yüzebilirsin anneciğim. Orada or- sadece orada yüzebilirsin. Gir içine.
Anne hayır, oralara falan gitmek istiyorum ben.
Tamam, yavaş yavaş gidin o zaman.
Yavaş yavaş da elim çok üşüdü. Gittikçe daha çok alışıyorum. Anne çok soğuk.
Su normalde çok berraktı eskiden biz bildiğimiz için ama şimdi herkes denizden sonra geldiği için bulanıklaştı ve soğuklaştı.
Çok soğuk.
<laughs>
Filtrelerimi yaptı.
Bulanık oldu. Girecek misin Deniz Alp?
Evet evet.
Hadi hadi, evet girdi, evet evet evet.
Geldim, girdim.
Evet girdi girdi, bana bak bana bak. Nasıl su?
Girmeyi başardım ve çok çok soğuk.
Başardı. Nasıl? Dondun mu? <laughs> Evet, burada da bir, bir afacan buradan girmeye çalışacak.
Dondu baba değdi.
Biri de buradan girmeye çalışıyor.
Ben tutayım tutayım.
Ve gidiyor Deniz Alp. Deniz Alp oradan gidiyor.
Şuraya atla şuraya.
Atla hadi atla.
Şuraya atla. Ha, hani yataktan atlıyordun ya yataklara.
Yataktan atlar gibi atla.
Hadi atla bakayım şuraya.
Dikkatlice Deniz Alp.
Teyze patlama. İlk önce birazcık alış.
Gel benim kucağıma atla.
Soğuk çok.
Gel.
Teyze patlama atlama. Dayı yakın olmaz.
Gel.
Haydi bakalım.
Atla.
Deniz Alp de cesaret edebilecek mi? Haydi bakalım.
Su çok soğuk ama değdi.
Hoppa.
Evet.
Tamam tamam dur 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 tamam işte dur. Dur dur. Acele edersen düşer.
Dur, sakin ol, sakin ol.
Ha?
Burada öyle ani hareketler yapılmaz.
Anne çok
Hadi.
Soğuk mu?
soğuk su. Evet.
<laughs>
<laughs>
Soğuk ama ben girdim.
Girmesiyle çıkması bir orada.
Evet, Zeus Mağarası. <laughs> Girmeyle çıkması bile oldu.
Dur dur. Aç, dur aç şuraya koyacağım dur.
Hadi bana bakın.
Heh.
Bir sefer yapabilirsin.
Evet, Zeus mağarasındayız.
Atla şuraya atla.
<laughs> Hoşçakalın, Zeus mağarasındayız. Deniz Alp.
He?
Ben de tamam.
He?
Bak nasıl yüzüyorum.
Çıkıyor mu? He?
Yok.
Çıkacak mı?
Alp orada.
Atlayacaksın mı?
Birazcık yüksek var.
He?
Ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ne yapacaksın?
Senin kucağına atacağım.
Kendini.
Seni kucağına atlayacakmış.
Gel hadi.
Hadi bakalım. Hadi. Dayının kucağına atlayıp yüzecekmiş. Hadi bakalım, dikkat et. Hadi.
Hadi. Bir.
Hadi ama. Hadi çabuk.
He?
Haydi.
Ben çekileyim. He?
Hadi bakalım.
Gel.
Hadi. Hadi ama bak. Artık atlaman lazım.
Evet, soğuk. Su soğuk ama hadi.
Süre doluyor. Çıkaracaklar bizi. Hadi buradan. Akşam oluyor çünkü. Hadi atla. Hoppa! İşte başardı. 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 Başardı, başardı, başardı.
Terlik burada, terlik.
Terlik çıktı. Tamam tamam, terliği çıktı.
Oo, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Zeus mağarasına geldik ve girdik. Suyu gerçekten soğuk soğuk. Su o kadar kayalıklı ki.
Soğuk ve kar- karanlık, kayalıklı bir bir mağara burası.
Ya karanlık böyle bir mağara. Biz buna az önce girmiştik. Ben çok ağladım. Ama yine de çok soğuktu.
Çünkü çok soğuktu. Güzel miydi? Eğlenceli miydi?
Güzeldi.
Çok güzeldi.
Eğlendik mi eğlendik. Çok iyi eğlendik.
Eğlendik mi eğlendik. Çok iyiydi. Herkesi bekleriz. Dönüş yolundayız. Böyle merdivenli bir yolda gidiyoruz. Akşamın güzelliğinde yol alacağız. Burası Dilek Yarımadası'ndan sonra önce bu şekilde normalde bir mağara. Gündüz daha güzel. Yeraltı sularından oluşmuş bir mağara. Dilek Yarımadası'nın orada Zeus Mağarası'nın parkından önce girmeden hemen, Milli Park'a girmeden hemen önce geliyorsunuz.